Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Hepinizle birlikte şöyle güncelleme oluyor. Evet. Açılsın. Bekliyoruz. Kahramanlar hala duruyormuş. Bu Reymis'ti, bu bizdeydi. Hepsini hatırlamıyorum ki. 101 megabayt indirme oluyormuş. Galiba güncelleme. Bizim şeyimiz var mı? Neydi ya? Elmas. Ha, elmas varsa paket açarız. Belki paketin içinden çok güzel bir şey gelir. Arkadaşlar o sırada 95 Totti Heung-min Son geldi. Şimdi inanmazsanız size göstereceğim. Şöyle 89-97 paketinden geldi. Vallahi hiç beklemiyordum. O da çok güzel oldu. Hadi bir yüklen ya. Çok yavaş yükleniyor. Şimdi 44 falan 45 oldu, o kadar yavaş değildi. Şimdi bir duraksadı nedense. Tam %50'si yüklendi. Şurada sağ taraftan yükleniyor %59. Sol tarafta ne kadar yüklendiğini görebilirsiniz. Tamam işte 69, hadi 70 oldu, yes. Son bir 30 falan yapalım da artık oyuna geçelim. Zaten oyun açılana kadar o da uzun sürüyor. Aa bakın Bizi PSV'ymiş. Sağ tarafta bakarsınız. Bilekli kolunda bir şey var, orada gözüküyor PSV oldu. Yine mi? 33 çıktı bu sefer. Bu sefer 33 çıktı, hadi ya. Hızlı. Hızlı yüklenin. Bu 33 çıktı ya.
Şimdi bunu %100 gibi 100 gibi yapacak. Bak yavaş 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 ilerliyor. Böyle video bitecek ya. 3 dakika oldu başlayalı. <laughs> Bir açılsa 10 oldu. Kafa vuruşu çalışılıyor. Top sektiriliyor diyor. Hadi be. Bir açıl. Arkadaşlar o sırada 1 Nisan tatil. 1 Nisan şakası yapmıyorum. Gerçekten 1 Nisan tatil. Gelin bakalım şu adamların şeylerine bakalım. Kıyafetlere. Şu Chelsea adam bakınca şurada bir sol tarafta bir tane robot gibi bu robot Chelsea'li. Meta yazıyor. Aa, parmaklarında Meta yazıyor. Şimdi Liverpool'lu için bir şey bulamıyoruz. Dortmund'lu müzik falan çalıyor. Sonra üstteki Leverkusen'in elinde bir tane top var. Futbol topu. Yani PSV içinde bir şey bulamıyoruz. Derken 31 olmuş. 33. Yes. Artık girsin ya. Giremedik zaten. Hadi bir de bunu bekliyoruz. Heh, açıldı. O bir şey, yeni şeyler gelmiş. Wow, yeni şeyler gelmiş. Ana, yeni şeyler gelmiş. Dur, gizemli transferleri. O 7300. Şunları direkt alalım. Zaten güzel bir şey çıkacağı yok. 90'lık RB, ben RB oynatmıyorum yani. Gerek yok. Ya hadi bir ya. Heh, sonunda. Dur, kim olduğuna bakalım.
Aruna Martini şeyde oynuyor. Adını unuttum ya. Girona. 90'lık LV bu Grealish mi? Bak Grealish çıkmaz. Ha, Grealish değil galiba ama bana nedense Grealish gibi geldi. William hangisini alalım? Bir bakalım özelliklerine. 78 82 84 1 1, sonra 81 85 73 80 dağıt. Sonra William'ın bunları kötü. Ya ben direkt William'ı alayım gideyim geçeyim ya. Direkt aldık. Tamam, çıkalım bundan da. MLS Şov UCL final yolu. Çok şey çıkmış. He. O sırada sonunu gösteririm ben size. Oynaya girdim. MLS var. Bir yüklense. UCL final yolu. Direkt UCL final yolunda girelim. Burada ne oynuyoruz? Arkadaşlar biz bunu oynarız. Bilet aldık. Bir ne yapacağımızı anlayalım. Böyle. Çeyrek finalde ne var? Aa. Oyuncu bu turda en az 2 gol atarsa ve asist yaparsa veya kulüp toplamda 5'ten fazla gol atarsa bir gen max 2 gen mi? Anlamadım ben. İşte Gnabry falan. Kovacic. Camavinga. <clears throat> Özür dilerim. Witsel. Maatsen. Rafinha, Mbappe, Komani.
Tamam. Şimdi bunu oynuyoruz da ben MLS'i çok merak ettim. Ona da 75 gün var. Biz MLS alalım. Dur pazar MLS kartlarına bakalım. Arama. Program. MLS. Bir de UCL turnuvasına bakarız. Oo, çok güzel kartlar var. Ama çok pahalı. MLS ikonları da varmış. Onlara da bakarız. Oy, pozisyona girdim. Direkt program UCL turnuvası. Haaland, sonra Oblak. Bunlar değil kart. Tamam. Çık. Aa, ikonlara bakacaktık. O iyi ki çıkmamışız. İkonlar. Ara. O Henry, Beckham, Cole, Matthäus, Stojkovic, Kaka, Rooney, Nesta. Bunlar değilmiş. Sonra artık MLS'e girelim. Evet. MLS playoff'ları. Ha, buradan. Bunun böyle çıkacağını nereden biliyor bu ya? Ana, bunlarla oynayabiliyoruz. Döneme girelim.
O biz bunları yaptığımız Stojkovic ya da Mateus, Beckham, Henry, Robben, Ay Keane'miş. Burada ya Kakao ya bu. Tamam, güzel. Şimdi biz direkt bugünlük bunu tanıtım videosu gibi olsun. Bir tane bir paket açalım 7000 liraya. Tamam, 20.000, 15.000, 15.000, 20.000, 10.000, 15, 15, 40, 5, 15, 10, 25, 15. En iyi etkinlikler. Oh. FC Point bu. Şimdiden bence parayı biriktirelim. Çünkü daha parayı biriktirerek daha iyi alabiliriz. Şuradan ödülleri alalım. Birikmiş. Alalım direkt. O bir şey geliyor. Yok, gelmiyor. Ha, geliyormuş. Ha, zaten kötü gelecek. Bir şey gelecek değil ki. Ha, white geldi. Kötü gelecek dedim ben size. Böyle. Aa, takaslara bakacaktık. Aklıma geldi. O anılara yeni kartlar gelmiş. Ana gerçekten yetmiyormuş. Havertz. Olmadı ya, olmuyor. Ramos almaya gerek yok zaten. Bunlar gelmiş. MLS. Bir MLS açalım. O Totti mi? Ya MO30 Brand geldi ya. Gele gele. Çöp geldi. Güzel bir şey gelecek sanmıştım ben de.
Totti yetmiyor. Bu. Açalım zaten güzel bir şey gelecek değil. 87 97 oluyor ama 93'lük adam gidiyor. Aa, en iyisi açalım, o 93'lük bir şeye mi yarayacak? Yaramıyor zaten. Ya keşke yapmasaydım, en azından daha güzel. Şimdi bak yetmiyor. Öf. Yine işte bu paketlerden zaten takaslardan hiçbir şey çıkmaz. Ben biliyorum. Şunu da alalım. Aşağıda da yokmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın.